Hacca gitmek görüş açımı alabildiğine genişletmiştir. Bu gezi yeni bir anlayış üfledi benim ruhuma. Kutsal Belde'de geçirdiğim 2 hafta içerisinde Amerika'da geçirdiğim 39 yıl boyunca hiç rastlamadığım şeylere tanık oldum. Bütün ırkları, bütün renkleri tanıdım. Hem de gerçek bir kardeşlik anlayışı içerisinde. Tek bir yürek gibi çarpan, tek bir beden gibi yaşayan, tek bir varlık gibi tapınan. Irk ayrımcıları yok, liberaller yok. Bu sözcüklerin ne anlama geldiklerini, ne işe yaradıklarını bildikleri bile yok. Gerçek İslam bana göstermiştir ki, zencilerin tümünü bir kalemde silip atmak ne kadar yanlış bir tutumsa, beyazların tümünü bir kalemde silip atmak da o kadar yanlış bir tutumdur. Bu cümleler kendisini ilk gençlik yıllarından itibaren anlam arayan, söz ve eylemlerinde kendisinden sonraki kuşaklara silinmeyecek bir miras bırakan Malcolm'a ait. Kendisini Amerika'da sahipsiz hissedenler için eklediği bir harfle Malcolm X. Hızlı bir gençlik dönemi geçiren Malcolm X, Amerika'daki her siyahi genç gibi beyazlara özenme modasına tutulmuştu. Saçlarını onlar gibi düzleştirmeye çalışıyor, giyim kuşamını onlara benzetmeye çalışıyordu. Kendini bu şekilde var edemeyen gençlerin düştüğü tuzaklara düşmesi de geç olmadı. Suç dünyasında Malcolm hızla yükseliyordu. Bu yükseliş hapishane kapılarını kendisine açmasıyla son bulacaktı. Malcolm artık kimliğine X harfini eklemek için ilk anlamlı yolculuğuna burada çıkacaktı. Hapishane onun için okul olacaktı. Düşünmek için en iyi yer ya üniversite ya da hapishane diyen Malcolm X, burada geçirdiği zamanın çoğunu hapishane kütüphanesinde kitap okuyarak geçirdi. Nation of Islam yani İslam Milleti Hareketi ile tanıştı. Hapishane dünyaya büyük bir lideri armağan edecekti. Malcolm artık bir suçlu değil, büyük bir düşünür ve eylem adamıydı. Elijah Muhammed'in liderlik ettiği Nation of Islam hareketi Malcolm'la birlikte Amerika kamuoyunun gündemine gelmeye başlamıştı. Tavizsiz duruşu, arkadaşlarına sahip çıkması, etkileyici ve duru anlatımıyla kısa sürede cemaat içinde sevilen bir isim oldu. Bu durum cemaat içinde rahatsızlıklara sebep oldu. Düşmanları arttı. Önce konuşma yasağı, bir süre sonra da cemaat içinden tamamen dışlandı. Malcolm çocukluğundan itibaren okuldan, hayatından ve en sonunda da yüreğini ortaya koyduğu cemaatinden kovulmuş oldu. 1964 yılında Malcolm hac ziyaretine gitti. 9 köyden kovulan Malcolm, 10. köyü olan hac ziyaretinde yaşadıklarını ömrü boyunca unutamayacaktı. Nation of Islam'da geçirdiği günlerdeki içi boş İslam ve ırkçı söylemi bir beyazın tabağından yemek yediğinde fark edecek, bir beyaz Müslümanın kendisine sarıldığında hayatında öğrendiği bütün öğretiler yıkılacaktı. Alnını secdeye bir beyazla yan yana koyduğunda kendini yeniden inşa edecekti.
Bundan sonra artık X'in ne olduğunu tam anlamıyla anlayacak ve insanlara bildiği şeyi anlatacaktı. Hacda gördüğü şeyler Amerika'nın neye ihtiyacı olduğunu keşfetmesi açısından da çok faydalı oldu. Geri döndüğünde insanlar farklı bir Malcolm görecekti ve bu Malcolm kendisine düşman olan insanları daha fazla rahatsız edecekti. Amerika'da ırkçılığın hala yaygın olduğunu söylese de, siyahilerin insan yerine konulmadığını belirtse de, beyaz düşmanlığı yapmayacak, insanların bir bütün olduğunu ısrarla vurgulayacaktı. Hac sonrası Malcolm insanları daha fazla etkilemeye başladı. Birçok suikast girişimi yapılsa da başarılı olunmadı. Ancak hac yolculuğundan bir yıl sonra 19 Mayıs 1925'te Malcolm'a suikast girişimi başarılı olacaktı. Harlem'de Audubon Ballroom konferans salonunda yaklaşık 400 kişiye konuşma yapmak için çıktığı kürsüde suikaste uğradı. Vücuduna 20'den fazla kurşun isabet etti. Vurulduğunda eşi Betty Shabazz 4 kızıyla salondaydı ve Malcolm X'in yüzlerini hiç görmeyeceği ikiz kızlarına hamileydi. Kendi otobiyografisi için birlikte çalıştığı Alex Haley'e söylediği cümleler konferans sonunda gerçekleşecekti. Biliyorum ki toplumlar hemen her zaman kendilerini olumlu yönde değişimlere uğramasına büyük katkısı olan insanların canına kastetmişlerdir sonunda. Ve Amerika'nın bedenine uğursuz bir kurt gibi giren ırkçılık kanserinin kökünü kurutabilecek bir gerçeğin mayasını tutturmuş olarak ve fersiz de olsa bir ışık bırakarak ölürsem ne mutlu bana. Bu takdirde şan Allah'a özgüdür. Benim olan tek şey ise günahlarımdır.